Kıymetli dostlar, sevgili öğrenciler, yeniden birlikteyiz. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Bugün ikinci ünitenin ikinci metnini okuyacağız. Parçamızın konusu Malezya'nın efsane lideri Mahathir Muhammed'le alakalı olacak. Hemen Bismillah diyelim ve başlayalım. Yuaddu Mahathir Muhammed Raisu Vuzera'i Malezya es-Sabiq ahad ebrazi ricali siyaseti vel iktisad ve akdeme za'imin siyasiyin fi cenubi şarkı Asya. استمر حكمه أكثر من اثنين وعشرين عاما، قدم خلالها العديد من النظريات الفلسفية في السياسة والاقتصاد والاجتماع، وأسس دولة كان لها موقع مهم على خريطة العالم الصناعية. Yuaddu kabul edilir, sayılır anlamında. Bu fiil genellikle meçhul olarak kullanılıyor. Bir de eş anlamlısı var arkadaşlar, onu da ezberleyelim. Yu'teberu fiili. Her ikisi de genellikle meçhul olarak kullanılıyor. Mahathir Muhammed. Kabul edilen kim? Mahathir Muhammed. Kimmiş kendisi? Bakın burada bir bedel söz konusu. Önce özel ismini vermiş, ardından ünvanını söylüyor. Tam tersi de olabilirdi arkadaşlar. Reisu Vuzera-i Maleziye Es-Sabik. Malezya'nın önceki ya da eski başbakanı Mahathir Muhammed kabul edilir. Ne olarak kabul edilir? Bu yuaddu ya da e, yuteberu fiilinin mef'ulünü Türkçe'ye çevirirken başına bir olarak kelimesi veya diye kelimesi ekliyoruz arkadaşlar. Ne olarak kabul edilir? Ahade ebrazi ricali siyaseti vel iktisad. Ekonomi ve siyaset adamlarının önde gelenlerinden biri olarak kabul edilir. Ve akdeme za'imin siyasiyyin. Burada ahad kelimesine bir atıf yapıyoruz. Yani başka ne olarak kabul edilir? Akdeme za'imin siyasiyyin. En eski siyasi lider olarak kabul edilir. Fi cenubiyyi şarkı Asya. Güneydoğu Asya'da en eski lider olarak kabul edilir. Burada bir tercüme tekniğini ifade etmek isterim arkadaşlar. Normalde akdem kelimesi burada muzaf. Akdeme za'imin. Fakat ismi tafdil nekra ve tekil bir kelimeye muzaf olmuşsa, müfret bir kelimeye muzaf olmuşsa Türkçe'ye çevirirken o tamlamayı sıfat tamlaması gibi çeviriyoruz. Yani siyasi liderin en eskisi değil, en eski siyasi lider olarak kabul edilir diyoruz arkadaşlar. İstemarra hukmuhu, onun yönetimi, idaresi sürdü, devam etti. İstemerra muzarisi yestemirru, mastarı istimrar. Ekthera min ithneyni ve işrine amen. yirmi iki yıldan daha fazla devam etti, sürdü.
Kaddeme hilaleha, o yıllar boyunca, o yıllar süresince sundu, takdim etti, ortaya koydu. El adide minen nazariyat. El adid min, el kesir minle eş anlamlı. Birçok, pek çok diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Birçok ne ortaya koymuş? En nazariyatil felsefiye. Nazariyat, teoriler anlamında. Pek çok felsefi teori ortaya koydu. Fis siyaseti vel iktisadi vel içtima. Siyaset, ekonomi ve toplum hakkında pek çok felsefi teori ortaya koydu. Ve essese devleten ve bir devlet inşa etti. Bir devlet tesis etti. Şimdi bu kelime nekre olduğu için kâne ile başlayan cümleyi arkadaşlar buna sıfat yapacağız. Kâne leha mevki'un muhimmun. Burada da arkadaşlar kânenin ismiyle haberi yer değiştirmiş. Onun yani o devletin vardı veya oldu. Mevki'un muhimmun. Önemli bir konumu vardı. Cümleyi sıfatlaştıralım şimdi. Önemli bir konumu olan bir devlet inşa etti. Ala haritatil alemi sınaiye. Dünya sanayi haritası üzerinde önemli bir konumu bulunan bir devlet inşa etti. Burada sınaiye kelimesi arkadaşlar muzafun ileyhin değil muzafın sıfatı olabiliyor. Bir isim ve sıfat tamlaması iç içe geldiğinde arkadaşlar öncelik isim tamlamasına ait. Önce isim tamlamasını kuruyoruz. Dünya haritası. Sonra da istersek muzafa istersek de muzafun ileyhe bir sıfat verebiliyoruz. Burada harita kelimesinin marifeye muzaf olarak marifeleştiğini, dolayısıyla sıfatının da el takısı alıp marife olarak geldiğini e, görmek durumundayız. İkinci paragrafımıza geçelim. قاد هذا الرجل دولة كانت تعتبر من الدول الفقيرة النامية وجعلها دولة اقتصادية لها ثقلها الاقتصادي العالمي وهي أحد النمور الآسيوية التي شهدت تطورا سريعا. قاد هذا الرجل, bu adam yönetti, liderlik yaptı. Kade muzarisi yakudu, mastarı kıyadetün, önderlik, liderlik yapmak, komuta etmek gibi anlamlara geliyor. Neyi yönetti, neye liderlik yaptı? Devleten, bir devlete. Kelimemiz nekre olduğu için ardından gelen şu cümle arkadaşlar sıfat cümlesi olacak. Kânet tu'teberu mined-duvelil fakiratin namiye. Gelişmekte olan fakir ülkelerden kabul edilen bir devleti yönetti veya bir devlete liderlik yaptı. Bu fiil baştaki yuadduyla eş anlamlı arkadaşlar. Bunu biraz önce ifade etmiştik. Bakın yine edilgen olarak, meçhul olarak kullanılmış. Normalde i'tebara muzarisi ya'tebiru, meçhul olduğu için yu'teberu, müennes olduğu için de tu'teberu diyoruz.
Burada birkaç kavramı ifade etmek isterim arkadaşlar. Ed-duvelül mutekaddime gelişmiş ülkeler anlamında. Ed-duvelu ennamiye gelişmekte olan ülkeler. Ed-duvelu el-mütehallife bu da geri kalmış ülkeler. Bu üç kavramı birlikte ezberleyebiliriz. Ed-duvelül mutekaddime, ed-duvelün namiye, ed-duvelül mütehallife. Şimdi devam edelim. Ve cealeha devleten iktisadiyeten ve onu, o devleti yaptı, dönüştürdü, haline getirdi. Bu fiili böyle çeviriyoruz. Devleten iktisadiyeten. Ceale iki mef'ul alır arkadaşlar. Bakın ilk mef'ulü ha. Bu fiilin faili hüve, e, Mahatir Muhammed'e gidiyor. Buradaki ha ilk mef'ul. Zaten fiile bitişen muttasıl zamirlerin e, mef'ul olabileceğini, başka bir şey olamayacağını ifade etmek gerekir. E, onu yani o devleti dönüştürdü. Neye dönüştürdü? Devleten iktisadiyeten, bir ekonomi ülkesine dönüştürdü. Şimdi de arkadaşlar ikinci sıfat geliyor. Bakın e, ha birinci mefuldü. Devleten ikinci mefuldü. İktisadiye kelimesi devletin sıfatı. İkincisi de leha ile başlayan isim cümlesi e, devlet kelimesinin ikinci sıfatı oluyor. Ve bu isim cümlesinin de arkadaşlar müptedasıyla haberi yer değiştirmiş. Bakın harfi cerle başlıyor. Leha onun, o ülkenin vardır. Thikaluhal iktisadiyyül alemi. Küresel ekonomik ağırlığı vardır. Şimdi bu cümleyi e, sıfatlaştıracağız. Küresel bir ekonomik ağırlığı olan e, bir ekonomi devleti haline getirdi. Ve hiye o yani o ülke Malezya ahadun numuril asyaviye, Asya kaplanlarından biridir. Bir önceki dersimizde buna değinmiş, hangi ülkeler olduğunu ifade etmiştik. Elleti şehidet tatavvuran seri'an. Hızlı bir ilerlemeye tanık olan ya da hızlı bir gelişim kaydeden Asya kaplanlarından biridir. Kema ennehu necaha fi ihraci devletihi min ezmetin iktisadiyetin kâdet takdi aleyha levla zekâuhu ve abkariyetuhu'l iktisadiyye. Kema ennehu, kema enne ayrıca demekti. Ayrıca o necaha başarılı oldu. Fi ihraci devletihi ülkesini çıkarmada başarılı oldu. Nereden çıkarmada? Min ezmetin iktisadiyetin, ekonomik bir krizden ülkesini çıkarmada başarı sağladı.
Kâdet, şimdi burası arkadaşlar artık bu üsluba alıştık. Bakın iktisadiye ezme kelimesinin birinci sıfatı. Bu da doğrudan gelen bir fiil cümlesi olduğu için ikinci sıfatı olacak. Kâde yaklaşma fiillerinden bir tanesi. Neredeyse diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Kâdet takdi aleyha. Kada arkadaşlar ala ile kullanılırsa bir şeyi yok etmek, bitirmek e, anlamına gelir. Kâdet takdi aleyha. Buradaki kâdetin faili arkadaşlar ezme. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. Onu yani o ülkeyi neredeyse bitirecek olan ekonomik bir krizden ülkesini kurtarmada başarı sağladı ya da ülkesini kurtarmayı başardı. Levla zekâuhu, levla olmasaydı. Zekâuhu, zekası ve abkariyetuhu ve dehası el iktisadiye. Ekonomik dehası ve zekası olmasaydı neredeyse ülkesini bitirecek, yok edecek bir krizden e, ülkesini kurtarmayı başardı. Amile Mahatir Muhammed hilale hukmihi ala halqi muctema'in maliziyyin muvahhadin ve kadirin alel vukufi fi vecihi tahaddiyat بالرغم من الاختلاف العرقي فيه إذ يعيش فيه الصينيون والهنود والملايو وغيرهم فأبعدهم عن وباء الطائفية والصراعات العرقية التي تدمر المجتمع، وذلك بنشر الثقافة التي حققت الوحدة الوطنية بين الأعراق والطوائف المتعددة. Amile Mahatir Muhammed. Mahatir Muhammed çalıştı. Hilale hukmihi yönetimi boyunca çalıştı. Amile fiili arkadaşlar ala harfi ceriyle kullanılırsa bir şey için çalışmak, bir şeye çalışmak anlamına gelir. Ne için çalıştı, çaba harcadı? Ala halqi muctema'in maliziyyin muvahhadin. Bir toplum inşa etmeye, bir toplum yaratmaya demiş. Bir toplum inşa etmek için çalıştı. Maliziyyin muvahhadin. Yekpare ya da yek vücut bir Malezya toplumu inşa etmek için çalıştı, çabaladı. Ve kadirin alel vukuf, bu da ikinci sıfatı arkadaşlar. Ve durabilen, durmaya güç yetiren, fi vecihi tahaddiyat. Fi vecihi karşısında diye çevirebiliriz. Tahaddiyat e, tehditler, e, meydan okumalar anlamına geliyor. Tehditler karşısında durabilen yekpare bir Malezya toplumu inşa etmek için çalıştı. Bir ragmimin e rağmen anlamında. Bir ragmi minel ihtilafil ırkıyyi fih. Onda yani o toplumda etnik farklılık olmasına rağmen bunu yapmak için çalıştı. İz nitekim ya da zira yaişu fihi orada o toplumda yaşar.
Es-Siniyun Çinliler, vel Hunud Hintliler, vel Melayu Malaylar ve gayruhum ve diğerleri yaşamaktadır. فَأَبْعَدَهُمْ عَنْ وَبَاءِ الطَّائِفِيَّةِ وَالصِّرَاعَاتِ الْاِرْقِيَّةِ الَّتِي تُدَمِّرُ الْمُجْتَمَعَ. فَأَبْعَدَهُمْ onları uzaklaştırdı. Eb'ade anla kullanılır ifal babından bir fiil. Neyden uzaklaştırdı? An vebâ'it taifiyye. Hizipçilik, grupçuluk hastalığından. Veba demiş. Veba normalde salgın hastalık anlamına gelir. Ve sıraatil ırkiyye elleti tudemmirul muctema. Toplumu yok eden etnik çatışmalardan ve hizipçilik hastalığından onları uzaklaştırdı. وَذَٰلِكَ بِنَشْرِ الثَّقَافَةِ الَّتِي حَقَّقَتِ الْوَحْدَةَ الْوَطَنِيَّةِ. وَذَٰلِكَ bunu da nasıl yapmış? بِنَشْرِ الثَّقَافَ, kültürü yaymak suretiyle yapmış. اَلَّتِي حَقَّقَتِ الْوَحْدَةَ الْوَطَنِيَّةِ, milli birliği gerçekleştiren, milli birliği sağlayan kültürü yaymak suretiyle bunu yaptı. Beynel a'rak, ırklar arasında, etnik kökenler arasında, ve tavaifil mutaaddide ve farklı gruplar arasında milli birliği gerçekleştiren kültürü yaymak suretiyle bunu yaptı. لقد وضع مهاتير محمد مشروعا حضاريا ضخما لجعل ماليزية دولة صناعية حديثة في كافة القطاعات الحيوية، وذلك لعام ألفين وعشرين للميلاد. فقد تضمن المشروع تحديث وتطوير أساليب الحياة اليومية في كافة القطاعات الاقتصادية والتقنية والثقافية والاجتماعية، وبناء مدينة بوتراجيا العاصمة الإدارية لماليزيا التي تبعد ثمانين كيلومترا عن العاصمة. لقد وضع مهاتير محمد مشروعا حضاريا ضخما. Mahatir Muhammed devasa bir medeniyet projesi ortaya koydu. Meşru proje anlamında, çoğulu meşari'. Hadariyen, bakın bu hadaratun kelimesinden elde edilmiş bir sıfat, ismi mensup. Bir kelimenin sonuna şeddeliye getirirsek arkadaşlar onu ismi mensup yapmış oluruz. İsmi mensup yaparken kelimenin sonunda kapalı T varsa arkadaşlar onu atıp o şekilde yapıyoruz. Üçüncü söylemek istediğim de şu. Normalde biz sıfat yapmak istediğimiz zaman bir fiilden kelime türeterek yaparız biz bunu. İsmi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe gibi kelimeler türeterek sıfat elde etmiş oluruz. Bu fiilden sıfat yapma şeklidir. Bir de isimden sıfat yapma Bir de isimden sıfat yapıyoruz. Onu da arkadaşlar ismi mensupla gerçekleştiriyoruz. Hadaratun bir isim. Biz bunu sıfatlaştırmak için ne yapıyoruz? İsmi mensuba dönüştürüyoruz. Sonuna şeddeliye getiriyoruz. Bir aidiyet bildiriyoruz. Aynı zamanda o kelime ismi mensup olduğu için sıfat şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. Tabi burada şunu sorabilirsiniz. Meşruan hadariyen medeniyet projesi dedik. Biz bunu sıfat tamlaması değil de isim tamlaması olarak çevirdik. Bu da işin ayrı bir boyutu arkadaşlar. Araplar isimden sıfat yaparken ismi mensubu kullanıyorlar. Bunu da pek çok kelimede e, icra edebiliyorlar, yapabiliyorlar. Ama Türkçe'de bu tüm kelimelerde olmayabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz Arapçada ismi mensupla yapılmış bir sıfat varsa onu Türkçe'ye, o tamlamayı Türkçe'ye sıfat tamlaması olarak çeviremiyorsak isim tamlaması olarak çevirmemiz gerekiyor. Medeniyetsel proje diyemeyeceğimiz için ne dedik? Medeniyet projesi dedik. Evet, dahmen de iri, devasa, kocaman anlamında. Mahatir Muhammed devasa bir medeniyet projesi ortaya koydu. Niçin yapmış bunu? Li ce'ali Malezya devleten sınaiyeten hadiseten. Malezya'yı yapmak, dönüştürmek, haline getirmek ya da kılmak. Tüm bu seçeneklerden birini tercih edebilirsiniz. Devleten sinaiyeten hadiseten. Malezya'yı modern bir endüstri ya da modern bir sanayi devleti haline getirmek için devasa bir medeniyet projesi ortaya koydu. Fi kâffetil kıta'atil hayaviyye. Canlı sektörlerin tamamında Malezya'yı modern bir endüstri devleti haline getirmek için. Kâffe cemi anlamında arkadaşlar. Tamamı, bütünü anlamına geliyor. Kıta ise arkadaşlar e, mufale babının mastarıdır aslında bu. Kata'a yukati'u mukataatun ikinci mastarı kıtaun. Bu kelime sektör anlamı kazanmış. وَذَٰلِكَ لِعَامِ أَلْفَيْنِ وَعِشْرِينَ لِلْمِيلَادِ. وَذَٰلِكَ لِعَامِ أَلْفَيْنِ وَعِشْرِينَ لِلْمِيلَادِ. Bu da yani bu projede iki bin yirmi yılına yöneliktir ya da iki bin yirmi yılı içindir. Fakat tadammene el-meşru'u tahdîse ve tatvîre esâlîbil hayâtil yevmiyye fi kâffetil kıtâatil iktisâdiyye ve tekniyye ve thakâfiyye vel içtimâiyye. Uzunca bir cümle. Fakat tadammene, tedammene yetadammenu tefaül babından mazi bir fiil, içermek, kapsamak anlamında. Bu proje içerdi, kapsadı. Neyi kapsadı? Tahdise ve tatvire esalibil hayatil yevmiyye. Günlük hayat tarzlarının yenilenmesi ve geliştirilmesini kapsamaktadır.
Bu tamlama biraz karışık görünüyor arkadaşlar. Tahdith kelimesi muzaf, tatvir muzafa atıf, muzafun ileyhi getirmeden muzafa atıf yapabiliyoruz. Esalib muzafun ileyh aynı zamanda muzaf. El hayati esalib kelimesinin muzafun ileyhi. Yevmiye ise arkadaşlar hayat kelimesinin sıfatı. Günlük hayat tarzlarının yenilenmesi ve ilerletilmesini e, kapsamaktadır. Fi kâffetil kıtaat tüm sektörlerde. Biraz önce bu kelimeyi öğrenmiştik. Şimdi bunun sıfatları geliyor. El iktisadiye, ekonomik, teknolojik, kültürel ve e, toplumsal sektörlerin tamamında. Ve binae, bunu nereye atfediyoruz arkadaşlar? Bu yeni bir cümle değil. Tahdise atfediyoruz. Yani bu proje şunları şunları kapsadı. Ayrıca binae medineti Botrajya, Putrajaya şehrinin inşasını da e, kapsamaktadır. El asimeti, şimdi buna bir bedel getirmiş. El asimetil idariyeti li Malezya. Malezya'nın idari başkenti olan Putrajaya şehrinin inşasını kapsamaktadır. Şuradaki lamın izafet lamı olduğunu vurgulayalım. Çevirirken nasıl dedik? Malezya'nın idari başkenti dedik. Elleti, şimdi e, bu asime kelimesine cümle halinde bir sıfat geliyor. Elleti teb'udu semanine kilometran anil asime. Başkentten seksen kilometre uzaklıkta bulunan Malezya'nın idari başkenti Putrajaya şehrinin inşasını kapsadı. Yekulu Mahatir Muhammed, Uridu en nuthbite lil alem bi ennena kadirun ala duhulit tarih min evsa'i ebvabih ve a'takidu ennena istata'na vad'a akdamina fil mekan sahih ellezî yuaddi ila tariqis sahih. Yekulu Mahatir Muhammed, onun bir sözüyle metin tamamlanıyor. Mahatir Muhammed şöyle demektedir. Uridu en nuthbite lil alem. Dünyaya ispat etmemizi istiyorum. Bi ennena bizim kadirun ala duhulit tarih. Tarihe girmemiz ya da tarihe geçmeye gücümüzün olduğunu dünyaya ispat etmemizi istiyorum. Min evsai ebvabi, en geniş kapısından. Buradaki hi arkadaşlar e, tarihe gidiyor. Türkçe'ye çevirirken burayı e, kapılarının en genişinden demedik. Eğer ismi tafdil muzaf olursa biz bu tamlamayı sıfat tamlaması şeklinde de çevirebiliyorduk. Ve a'takidu ennena istata'na vad'a akdamina.
Ve inanıyorum ki biz ayaklarımızı koyabildik. Fil mekani sahih. Doğru yere koyabildiğimize inanıyorum. Ya da inanıyorum ki biz ayaklarımızı doğru yere koyabildik. Ellezî yuaddi ile tariqis sahih. Doğru yola götüren, doğru bir yere ayaklarımızı koyduğumuza inanıyorum. Evet değerli dostlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.